Merhaba arkadaşlar. Bu podcast'te sizlere outsource yani dış kaynak çalışma sisteminden bahsedeceğim. Dış kaynak ne demek? Dış kaynak şirketlerin ihtiyacı olduğu iş gücünü başka bir firmadan kiralaması diyebiliriz kısaca. Aslında halk arasında taşeron olarak da geçmekte. Bu sistemin 3 aktörü var. Birincisi kiralayan, ikincisi kiraya veren ve kiralanan diyebiliriz. Şirketler neden dış kaynak kiralama yoluna giderler? Ya da neden çalıştıracakları insanları kendi bünyesinde çalıştırmazlar? Bunu biraz irdelemek lazım. Bunun aslında en büyük sebebi tabii ki parasal konular. Kiralayan şirketler için dış kaynak hem kısa hem de uzun vadeli olarak çok karlı bir iştir. Ya şöyle açıklayabiliriz, yani kiralayan şirket için kısa vadeli nasıl karları var, nasıl kazançları var? Şöyle sıralayabiliriz mesela. Öncelikle İK süreçleri daha hızlı işler. Yani yetişmiş bir personel bulmak piyasada çok zordur. Bu çok uzun bir süreç gerektirir. Piyasada iş arayan, boşta kalifiye ve yetişmiş personel bulmak hakikaten çok sıkıntı. Şirketler çok zor buluyorlar böyle çalışanları. Bunları araması, bulması hakikaten sıkıntılı şirketler için. İkincisi, diyelim şirkete birini aldınız. Bunu beğenmezseniz tekrar aynı süreçleri yeniden yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Ancak outsource sistemi olduğu zaman eğer şirket sizden memnun kalmazsa, diyelim gitti bir yerden dışarıdan aldığı bir ayakkabıyı nasıl memnun kalmadığı zaman iade edip başkasını alabiliyor. Aynı şekilde dış kaynak olarak kiraladığı kişiyi de bu şekilde kiraladığı yere iade edip başka birini talep edebiliyor. Diğer konu bu kısa vadeli karlardan bahsederken sizi çalıştırdığı için hem size maaş vermek hem de devlete vergi ödemek durumundadır normalde şirket. Ama kiraladığı zaman size hem maaş verip devlete vergi vermek yerine sizi kiralayan şirketten aldığı fatura karşılığında çok hatırı sayılır vergi indirimleri sağlar. Kiralayan şirket için uzun vadeli karlarından bahsetmek gerekirse aslında uzun vadeli ve daha çok kar demek oluyor tabii. Birincisi özellikle bilişim ve teknoloji alanında çalışanlar şirketlere uzun vadede her zaman artan maliyetler demektir. Yani bir şirket bilişim departmanı, ya bir şirket için bilişim departmanı demek tamamen masraf kalemi demektir. Şirketler her zaman IT'ye masraf gözüyle bakarlar. İkincisi IT'nin özellikle yazılım geliştirme alanı, yazılım geliştirme, yani şirket kendi içerisinde proje geliştiriyorsa bu projenin en son aşaması yazılımın kodlanması.
diyebiliriz. Burada da işte yazılım geliştiriciler, bilgisayar mühendislerini kullanır şirketler. Bu en son aşamadaki kodlama kısmı uygulamanın en hammallık gerektiren kısmı diyebilirim. Çünkü şirket bir proje geliştirirken iş geliştiriciler vardır. Adamların işi sadece toplantı yapıp şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım diye toplantılar yapıp toplantı raporu çıkarıp size iş çıkarmaktır. Analiz yapıp işte iş geliştiriciler analizcilere işi verirler. Kısaca özetlemek gerekirse analistler işte işi kodlayıcı, yani yazılım geliştiriciye tarafına aktarımını yaparlar. En son aşamada da işte yazılım geliştirici işin kodlamasını yapar. Herhangi bir geliştirme ya da işte düşünme şeyi vermezler yazılımcıya. İşi sadece yazılım geliştirmektir. Böyle olunca da yıllar geçtikçe özellikle de hani şirkette yeni teknolojilere çok açık değilse hem yazılımcı, yazılım geliştirici ya da yazılım bilgisayar mühendisinin verimi ve performansı da düşer. Yeni teknolojileri takip etmesi de zorlaşır. Böyle olduğu için yıllar geçtikçe bu şirkette çalışan kişinin verimi düşmektedir. Özellikle hani 30'lu yaşlarından sonra bu daha da belirgin hale gelir. İşte bu yüzden firmalar verim alamamaya başladığı zaman kişiyi dış kaynak şirketinden yenisiyle değiştirebilir. Yani 3-4 yıl çalıştırıp 3-4 yıl sonra verim alamamaya başladığında kiraladığı dış kaynak şirketine sen bunu al, bana yenisini ver, bundan artık ben verim alamıyorum diye direkt hemen değiştirebilir ve hiçbir maliyet yaşamaz. Ek bir maliyet. Son olarak şunu söyleyebilirim. Bu kişiyi kendi bünyesinde çalıştırıyor olsa eğer işten çıkarmak istediğinde yüklü tazminatlar ödeyerek bunu yapması gerekecek. Bundan da kurtulmuş oluyor. Yani memnun kalmadığı kişiyi işten çıkarmak yerine direkt yenisiyle değiştiriyor. Hem işten çıkarma, işten çıkarırken işte tazminat ödeme ya da yerine yeni adam alma süreçlerini tekrar yaşamaktan çok rahat bir şekilde kurtulmuş oluyor. Dış kaynağı kiralama hizmeti veren firma için ise şöyle karları var. Yani bunu uzun ya da kısa vade olarak ayırmaya gerek yok. Direkt avantajlarından bahsedebiliriz kiralayan firma için. Birincisi çok kolay bir para kazanma yöntemidir. Yani eğer böyle bir şirketiniz varsa ve piyasada çevreniz varsa çok rahat şekilde temiz para kazanabilirsiniz insanları kiralayarak. Yani şirket merkezinde atıyorum mali ve idari konularda 10-15 civarı kişi çalıştırıp dışarıdaki şirketlerde sınırsız sayıda kiraladığınız çalışanları istihdam edebilirsiniz. Herhangi bir bu ne demek? Yani ofis, büyük bir ofis kiralamanıza gerek olmaz. Maliyetleriniz çok düşük olur, ofis maliyetleriniz.
Yönetim giderleriniz çok düşük olur. Artı para kazanma konusuna gelirsek normalde hani genel olarak şöyle bir sistem var. Bir kişiyi 15 liraya kiraya veriyorsunuz. O kişiye 5 lira maaş veriyorsunuz. Size temiz 10 lira kalıyor. Bu da nasıl oluyor? Sonuçta fatura keserek para kazanıyor bu şirketler. Atıyorum işte 15 lira örnek vermek gerekirse 15 liraya kiraya verip 5 lira maaş verdiği zaman 10 lira kalıyor. Hani 10 liranın hani vergiler falan düşersek yine temiz bir 8-9 lirası kalıyor diyebilirim. Bunu da nasıl yapıyorlar? Genelde bu şirketler maaşları düşükten gösterip, düşükten gösterdiği kısmı sadece bankadan yatırıp, çünkü resmi olması gerekiyor bazı şeylerin. Bankadan yatırıp kalanını elden teslim ediyorlar. Böylece hani size verdiği, size tam maaş üzerinden gösterdiği zaman devlete ödeyeceği vergiyi de bu şekilde yarı yarıyadan daha da azına mal ediyor yani. Tabii burada diyebilirsiniz ki hani bu şirket sizi işten çıkardığı zaman tazminat ödemeyecek mi? Hani diğer şirket çıkardığında tazminat ödüyordu. Bu şirket tazminat ödemeyecek mi? Tabii ki ödeyecek ama sizin maaşınız düşükten gösterdiği için ne kadardan gösteriyorsa onun üzerinden tazminatınızı ödeyecektir. O yüzden hani bu da çok yüksek bir maliyet getirmeyecektir yani şirkete. Kiralanan kişi için ise asıl işte bu konu dış kaynağımıza, dış kaynak sistemine konu olan kişi için ise durum şöyledir. Aslında sizin için her şey dezavantajdır diyebilirim. Birincisi, maaşınız düşükten gösterildiği için sigortanız da düşükten yatar. İkincisi, IT ya da yazılım geliştirme veya bilgisayar mühendisliği okuyup yani yöneticilik seviyesine gelmemiş birisi nasıl olacak da mesleğinde emekli oluncaya kadar çalışacak? Ayrı bir muamma. Yani ülkemizde henüz ülkemizde yani yeni olduğu için bu sektör, bu işte emekli olacak yaşa gelip halen daha bu işleri yapan insanların durumu ne? Çok belli değil açıkçası. Çünkü hani insan zaten belli bir yaşa kadar yapabiliyor bu işi. O yaştan sonra ne yapacaksın? Benim mesela çalıştığım yerde 50 yaşlarında IT üstüne hani yazılım geliştiren insanlar var ama çok eski bilgisayar sistemleri için yapıyorlar bunu. Eskiden kalma sistemlerin ayakta tutulması için yapılan çalışmalarda çalışıyorlar. Hani bir iki seneye kadar onlar da atılacak. Ondan sonra ne yapacak bu insanlar bilmiyorum. Hani şimdi IT sektörü artık eskisi gibi değil. Şu an çok hızlı gelişiyor. Şu an artık benim orada gördüğüm 50 yaşındaki bu işi yapan insanlar bence bu işteki son nesil. Bizim her normal 5 senede bir neredeyse bütün sistemlerin değiştiği bir çağa, döneme giriyoruz.
Şu an bu işi yapan, genç yaşında bu işi yapan kişiler için hani 50 yaşlarına geldiğinde durum ne olacak hiç belli değil bence. Tamamen sanal bir iş yapıyoruz çünkü. Diğer bir durum şu, şirket sizi sadece verimli olarak gördüğü ve kiralayabildiği sürece istihdam ediyor. İşine yaramadığınız durumda sizi mendil gibi buruşturup atmaktan çekinmez. Verir tazminatınızı da hadi sen yoluna biz yolumuza, artık seni kimse istemiyor, yaşlandın deyip sizi işten çıkarabilir rahatlıkla. Zaten düşükten gösteriyor maaşınızı. Bir de işte belli bir yaştan sonra iş bulmanız çok zor oluyor bu işte. Özellikle IT ve işte yazılım geliştirme konularında. Hani en fazla aklında yeni bir proje fikri olan bir arkadaşınız size işte bir projesinde hadi gel birlikte yapalım diye şey yapabilir. Hani geçici işler yapma durumuna gelebilirsiniz bu süre sonra. Yani şu andan başlayarak hani uzun vadeli bir plan yapma zor olacaktır. Yani sonuç olarak kiralayan ve kiraya veren tarafından çok avantajlı ama kiralanan için uzun vadede çok bir şey vaat etmeyen bir sistem. Hatta çok da ışık görünmüyor benim gördüğüm kadarıyla. Dışarıda hani bu sisteme benzeyen bir sistem var <laughs> benim gördüğüm. Bu da çok benzerlik gösteriyor aslında bu dış kaynak sistemiyle. Hayat kadınları, onları pazarlayanlar ve pazarladıkları kişiler arasındaki ekosistemi buna çok benzetiyorum ben. Genç zamanlarında güzel para kazanıp kazandıran insanlar hani yaşlanıp talep görmemeye başladıklarında genelde kötü bir yaşlılık dönemi geçirmekteler. IT alanında çalışanlar da kaderi buna çok benziyor bence. Çünkü hakikaten verimli olduğunuz, hızlı bir şekilde iş yaptığınız, işte performansınız iyiyken para kazanıp yaşlandığınızda çok rağbet görmemeye başladığınız bir sektör. Özellikle hani dış kaynak şirketler için, dış kaynak kiralayan şirketler için Anadolu'dan İstanbul'a yeni gelmiş genç, taptaze <laughs> insanlar, hani genç insanlar yepyeni sermayeler gibi aslında. Böyle filmlerde görürüz işte otobüsten inen kızı düşürürler falan böyle kötü yola. Aynen IT sektöründe de Anadolu'dan yeni gelmiş insanlar outsource şirketler için aynı bu şekilde sermaye gibidirler. En körpe zamanlarında en çok parayı kazanırlar bu kişiler üzerinden. Çünkü az önce bahsettiğim maliyet şeyinde normalde 15 liraya kiralayıp işte 5 lira maaş verilen durum bu kişiler için geçerli değil. Hani bu kişiler gözleri açılıp işte tecrübe kazanıncaya kadar çok fena kullanılırlar yani. Bu kişiyi 15 liraya kiralayıp 2 lira maaşla çalıştırabilirler rahatlıkla. Böylece ne olur? Daha da fazla para kazanabilirler bu kişiler üzerinden. Özetleyecek olursak dış kaynak çalışma sistemi IT sektöründe bu şekilde. Aslında IT ve hani bilişim, IT dediğim bilişim konularında genelde olay bu şekilde işliyor.
Dış kaynak değil de normal bir şirkette, şirketin kendi bünyesinde, yani in-house dediğimiz şekilde de çalışıyorsanız bile dış kaynak olarak değil de şirketin kendi bünyesinde de çalışıyor olsanız yarı yarıya yine bu şekilde bir kader bekliyor size aslında. Bu in-house çalıştığınız şirketten yönetici pozisyonlarına gelme gibi durumunuz yoksa yine uzun vadede benzer kaderler bekliyor. O yüzden farklı bir çözüm, farklı bir iş modeli ya da kendinize bir gelir modeli bulmak için bulmayı genç yaşlarda kafaya koyup kendinizin üzerine uzun vadeli planlar yapmanızı tavsiye ederim. Yani çalıştığınız şirkette çalışıp emekli olma planları yerine kendi şirketiniz ya da kendi işiniz ya da kendi projeniz üzerine planlar yapıp uzun vadeli düşünceler sizin için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şu konu da var. Özellikle IT sektörü için bunu konuşmak gerekirse tamamen sanal bir iş yapıyoruz şu an. Bilgisayar ya da işte internet üzerinde yapılan tüm işler tamamen sanal. Yani bu işlerin yanında insanın kendisine böyle el emeği ya da sanal olmayan, elle tutulur bazı yetenekler sağlaması gerekiyor bence. Yetenekler kazanması gerekiyor. Örnek verecek olursak hani bir doktorsanız mesleğiniz her yerde, dünyanın her yerinde ve her zaman aynı şekilde geçerlidir. Ama şu an bir yazılım geliştirici diyelim 10 yıl sonra bir durum oldu. <laughs> İşte dizilerdeki gibi elektrikler gitti bütün dünyada. Bittiniz. Ne yapacaksınız? Yani hiçbir geçerliliğiniz kalmıyor. Ama işte doktor olan bir insanın her zaman her yerde bir şeyi var. Doktor yani adam. Belli bir ünvanı var yani. Ama bilgisayar ya da IT ne bileyim o konularda bir uzmanlığınız varsa tamamen bomboş, sıfır duruma gelebiliyorsunuz. Şimdi IT ile ilgili yani ya da yazılım geliştirme, bilgisayar konularıyla yine devam ettik ama genelde şu an işte internetle ilgili konularda iş yapan insanlar, internet üzerinden genelde iş yapan insanların en büyük yaşadığı problem şu, işte teknoloji çok hızlı gelişiyor. Ben şu an neredeyse 15 yani 20 yıla yakın süredir yazılım geliştirme işiyle uğraşıyorum ve sadece son 6-7 senede öğrendiğim bilgilerimi şu an kullanıyorum. Ondan önceki 10-15 senelik kullandığım bilgilerin hepsi şu an çöp. Hiçbir şeyde kullanma alanı yok. Ama işte doktor adam herhangi bir elinden gelen iş aradan 50 yıl geçse de hani ameliyat yöntemi değişmeyecektir. Yani ameliyatı robotların yaptığını düşünmezsek eğer, robotların yapacağı bir zamana gelmezsek, doktor her zaman her çağda doktordur. Her çağda Hastalıkların sebebi ya da iyileştirme yöntemleri belli olacaktır. Tabii ki yani orada da teknolojik bir şey var ya, hani söylemek istediğimi biraz anlatabilmişimdir umuyorum. Bu şekilde olduğu için hani sürekli bilgilerinizi güncellemenizin gerektiği bir işte çalışıyorsanız bir süre sonra artık bu öğrenme şeyi de zorlaşıyor. İnsanın bazı bilgileri, yeni çıkan teknolojileri öğrenme isteği ya da öğrenme kabiliyeti de sıkıntıya giriyor. Geriye dönüp baktığımızda gerçekten bu, yani ben kendim için konuşuyorum. 10-15 yıllık ya da işte 20 yıla yakın bir tecrübe, bir bilgi birikim var, çöp olmuş. Yani neredeyse yani o kadar çok şu an gereksiz bilgi var ki beynimde. Hani tabii ki karşılaştırılmaz ama yine de hani bilgi miktarı <laughs> olarak söylemek gerekirse atıyorum neredeyse bir cerrah kadar beyinde bilgi var ama kullanım alanı yok. Hiçbir şekilde faydalı bir bilgi değil. Mesleğinizle alakalı bilginiz var ama o bilginin kullanım alanı yok. İşte böyle de aslında nankör bir meslek. Hani bu kadar bir konuya eğilip uzmanlığa ulaşıp 5 yıl sonra hiçbir değerinin kalmayacağını bilmek de çok üzücü. Daha önceki hani podcastlerimde piyanistlerden falan bahsetmiştim. Piyanist adam emekli olunca, ölünceye kadar piyanisttir adam. Her devirde geçerli bir şey yani bu. Adam piyano çalıyor. Her zaman değer verilen, saygı duyulan bir şey ve adam hayatın 10 yılını harcayarak çok iyi bir piyanist olabiliyor ve ömrün sonuna kadar bu şekilde yaşayabiliyor. Ama işte IT konusunda ya da işte böyle yenilenen teknoloji geliştikçe ilerleyen mevzularda, konularda yıllar geçtikçe önceki bildiğiniz şeylerin bir değeri kalmadıkça insan zamanının da boşa geçtiğini düşünmeye başlıyor bir noktada. O yüzden ilk kaydettiğim podcast'te gelen bir mesajda bir arkadaşı sormuş, yani üniversitede tercih yapacağız. Bu tercihimizle ilgili IT konusunu seçmeyi düşünüyorum. Ne dersiniz diye sormuştu aslında. Ona da bir cevap niteliğinde olabilir aslında bu. Mesleğinizi seçerken ya da ileriye dönük plan yaparken bu tip şeyleri göz önünde bulundurun. Mesleğinizin geçerliliği nedir? Öğrendiğiniz bilgilerin yıllar içerisinde zaman ve mekan bağımsız olarak geçerliliği nedir? Bunları düşünerek, tartarak karar vermek lazım. Örneğin şu an sosyal medya uzmanlığı diye uydurulmuş bir meslek var. Hiçbir aslında şeyi yok, geçerliliği. Hakikaten 5 yıl sonra belki de öyle bir meslek kalmayacak. Ya da işte Google AdWords uzmanı diye mesela iş ilanları görüyorum. Ya da işte ona benzer bazı işler var. Geçici işler yani. Son 2-3 yılda uydurulmuş ve 2-3 yıl sonra da yok olacak meslekler bunlar. Yani genelde işte bu IT konusu ilerledikçe de böyle saman alevi gibi dönemlik yükselip trendlerini yitirecek işler çıkacaktır. Meslek seçerken buna göre iyi karar vermek lazım. Tabii ki çok seviyorsunuzdur işte yazılım geliştirme, IT konularını. Ona bir şey diyemem. İşte bir söz var hani, sabahleyin kalktığımda of bugün yine mi işe gideceğim demediğiniz bir <laughs> mesleğinizin olması en güzeli. Hani sevdiğiniz işi yapıyorsanız aslında çalışmıyorsunuz demektir diye klişe laflar var. Bunlara çok girmek istemiyorum ama yine de hatırlatmakta fayda var. O yüzden hani meslek seçerken dikkatli ve dediğim gibi tekrarlıyorum. Hani zaman ve mekan bağımsız mesleklere yönelmek lazım. Ben hani bazen düşünüyorum, acaba yazılım geliştirme yerine kepçe operatörü mü olsaydım diye düşünüyorum. Şu an inşaat sektörü de gayet revaçta. Bir kepçem olsa ya da dozerim, şu an işsiz kalmazdım. Sürekli gün boyu tek iş. Oradan toprağa kaz, kenara koy, toprağa kaz, kamyona yükle. Bu kadar ve işsiz kalmıyorsunuz. Akşam saat 6 olduğu zaman kontağı kapattığın an kafa bomboş. Git eve yat, uyu. Sabah geldiğinde kontağı çalıştır. Tekrar işte 6-7 saat yap işini. Paranı kazan. Oh mis gibi. Şu an hani benim çalıştığım iş dışında ekstra yaptığım işler de var. 24 saat neredeyse haftanın 7-24, uyumadığım 7-24 demek tabii biraz şey oluyor. Yani uyumadığım zamanlar dışında sürekli kafamda bir işle ilgili konular oluyor ve bu da artık sıkıntı vermeye başladı. Çünkü hani yazılım geliştiriyorsanız beyin işi olduğu için akşam işten çıktığınızda ertesi gün yapacağınız işleri düşünüyorsunuz. Kafada sürekli bir iş, güç ya da işte düşünme durumu ortaya çıkıyor. Artı şeyden de bahsetmedim tabii, işle ilgili olaylardan bahsederken fazla mesai konuları da en çok yazılım geliştirme sektöründe oluyor. Adamlar 10 kişi çalıştıracağı işte 5 kişi çalıştırıyorlar. Ne oluyor? 5 kişilik maliyete bütün işleri yapmaya çalışıyorlar. Öyle olunca ne oluyor? Haftanın 3-4 günü 11-12'ye kadar çalışıyor oluyorsunuz. Bunu da iyi düşünmek lazım. Hani işi zamanında yapan için sıkıntı olmuyor ama dediğim gibi böyle bir şanssızlıkla gerçekten şanssız olmanız lazım ya da işte işi seçerken ya da başka bir alternatifiniz olmadığı durumdan bahsediyorum. Başka bir iş bulma alternatifinizin olmadığı durumdan. Bu şekilde çalışan çok insan var. Üstelik hani fazla mesai ücreti de almadan hayatlarını neredeyse bu şirket için heba eden insanlar var. Bunlara da çok üzülüyorum. Hakikaten köle gibi çalışıp Hak ettikleri parayı kazanamayan çok sayıda insan var. Sırf hani başka bir iş bulamam diye. İşte önceki podcast'imde de söylemiştim ya, bu firmaları düzelteceğiz. Biz düzelteceğiz. Bu IT sektörünü bir noktaya getireceksek çalışanlar getirecek. İşverenler getirmez. İşveren çalışanı posası çıkana kadar çalıştırıp işine yaramadığı durumda da gözünün yaşına bakmadan buruşturup atar. O yüzden siz herkes kendini düşünmek durumunda. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.